Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü oynayacağımız oyun. Neyse, oyun ismini sonra ben açıklayayım. Açıklamaları koyarım. Bu arada bu What? Oyun çok güzel bir oyun. Bu ne? <laughs> Çok iyi değil mi? Şimdi kaç kişiyle gireceğiz? Bir kişilik klasik. Oyunun ismini ben açıklamada vereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Bu arada bisikleti satmıyorum arkadaşlar, vazgeçtim bugün çünkü az olsa bir şeyler yaptım. Yani değiştirdim az bir şeyle. Yani pedal değişti. Gidonu sıktım, ne olur ne olmaz. Yani bisikleti satmaktan vazgeçtim. Zaten bisikletten de birkaç gün önce yine kaza yaptım. Yani o yüzden bayağı sıkıntılı. Çünkü niye orada frene basmayı da unuttum ben mal gibi. Oyunda hiç kasmadan mı yok abi. Şu ayarlarımızı yapalım. Bu arada bunu CapCut'tan paylaşmayı deneyeceğim. CapCut'tan paylaşırsak çok rahat olur. Ya. Geldi bu ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Biz oyunumuza devam edelim. Şöyle bir oynamam lazım. Zaten yani çok oynamayacağım. Yani dedim ki şöyle bir videosunu çekeyim biz. Bir çekeyim. Kaç aydan beri video da paylaşmıyor olabilirim. Ee, bu arada Yılmaz Metin diye bir çocuk var. O da benim arkadaşımdı. Haberiniz olsun yani. Onun da YouTube kanalı var. Onu da takip ederek ona da destek olabilirsiniz bana da. Benden çok abonesi var. Arkadaşlar burada abonelikten bazıları çıkmış da ben bunu öğrenmek istiyorum yani niye çıktınız? Öleceğim ama olsun, bot demeyeyim. Oyunu ben oynadım da düşündüm zaten. Çekeyim mi ben bunu videosunu? Şimdi çekisim geldi. Saat kaç onu bile bilmiyorum. Bakayım hatta. Var mı şu an? Editli yapacağım bu arada, yapabilirsin. Tamam. Kesin öleceğim ama denemekten bir şey olmaz. Çünkü biliyor abi, hissediyorum. Bu arada P U B G'de bıraktım. Bu tablette oynuyorum ama size bir şey söyleyeyim mi? Oyun aşırı güzel.
Lan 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 lan. Gel sen de. Bir A K kırk yedimizi alalım. Lan. Dur bir dakika.
Airdrop incoming.
Bak. What the fuck? Lan? Ya videonun yarısı gitti ya. Oyundan attı. Kafayı yersin. Oyundan attı lan bu. Biz ben bir şey söylüyorum. Ya abi niye yaptın ya? Ha, belli. Kapatmak için oynayayım. Ha hadi la. Videonun yarısı gitti lan. Hadi be. Hadi. Hı. Arkadaşlar özür dilerim, oyundan attı. Ben ne bileyim onu oyundan atacağını. Bu arada bisiklet iyi bisiklet yani. Haberiniz olsun, on bin iki yüz T L. Yani. Hadi. Bana yorumda yazın. Alın ben. Şu an kaza geçirdim ve ayağım çok acıyor. Geçirdim kazada ayağım beyinleşti. Bayağı. Başka bir şey isteseydim nasıl olurdu? Hı, tamamdır. Baby shark. Daha başka bir şey yapsaydım acaba neler neler olur. Oyun bak, tabletiniz on beş F P S olsa bile, benimki on beş. Oyuna kasmadan yok abi. Blood Striker Mena. Blood Striker Mena. Bu arada aboneden çıkan kişiye söylüyorum, abone ol lütfen. Destek verin. Şaka şaka. İsteyen abone olsun. Ama abone olmak bu arada ücretsiz arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. İsteyen abone olsun. Ücretsiz. Para bile vermiyorum bana. Evet bak birisi varmış.
Enemy squad wiped out.
Bir tane daha geliyor. Kara gümrük yanıyor.
Kill. Mega kill.
Siktir. Ay özür dilerim arkadaşlar. Vallahi özür dilerim. Ağzımdan kaçtı.
Unstoppable.
Pardon. Lan. Ben az önce ne yaptım lan? Bana bir söylesenize. Ana. Anne anne anne. Oy. Oğlum biz eski P U B G oyuncularındanız. Öyle bizim ölmemiz zor bu oyunda. Ama arkadaşlar dediğim gibi yani oyunda yani herkesi takip edin. Bu Yılmaz Metin Yıldız da şey benim en iyi arkadaşlarımdan bir tanesi. Hadi be. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Videoları beğeniyorsanız abone olun aga.
The safe zone has been redefined.
Sesim kötü geliyor olabilir mi? Mikrofonu da alacağım. Bu arada şey, fındığı topladığımdan sonra bisiklet kamerası alabilirim. Yani bisiklet videoları çekebilirim ben. Özellikle niye demiştiniz? Niye diyecek? O ne lan? Ya niye gülüyorum başarısız? Yani bisiklet kamerası alabilirsem inşallah alacağım. Yayınlar açmaya başlayacağım yani. Ben gününü bekliyorum şu an. Oyun şu an benim on beş F P S ama iş kasma donma yok oyunda. Çünkü şu şeyler sayesinde aslında C P M'ye başladım da. Bir tane hesap vardı bende. Hesap çalındı. Yeni hesap açtım. İşte oyundaki güncelleme yüzünden. Daha oynamayacağım zaten. Bunu oynayacağım abi full. Bir de tek kişiliyim, o yüzden kolay bir oyun. Aslında hep dört kişi giyiyordum ben de. Size video çıkartmak için yani. Yani benim üç arkadaşımın da YouTube, YouTube hesabı var. Bir tanesi Tarık Soner Yeşil. Tarık Soner. Siz bilmezsiniz de o da YouTube'u.
The safe zone is shifting.
Bir tane de şey Yılmaz dediğim gibi.
Wicked sick! Double kill. Wicked sick!
Şu an ben kendimi C S'de hissediyorum. Hiç oynayamadım da. Şey diyebiliriz bunu arkadaşlar. C S'nin çakması. Yani oyunu diyelim. Mobil.
Oh hey, dürbünü silah gitti la. Lan.
Taking hits.
Ya. Nereden sıkıyorum? Abi pusmayın lan. Hı?
Wicked sick!
Hı? Gördün mü? Hı? Ne oldu? Bak bunu ilk defa gördüm ben bu oyunda. Keşke bu M P M dört olsa. Oğlum. A K kırk yedi alacağım ya. Keleş. Bu arada aha. Sıktım. Az önce yaptıklarım dolayından galiba şey yaptı bu oyun. Şimdi anladım ben.
Taking hits.
Aa pro bu.
The safe zone has been redefined.
Yedik. Yedik yedik yedik.
Wicked sick! Airdrop incoming.
Arabanı herkes tanıyor Şeftek. Abi bir Tarık'ım var, bir de Yılmaz'ın var. Yani dediğim kişilerin YouTube hesabı var. Yani abi abone olun abi. Boş boş konuşuyorum abi. Aynı silahmış. Kaç kişi kaldı bu arada? Lan ben ne zaman on bir kill yaptım? Şu an sessizliğime bakmayın. Boğazım ağrıyor. Dondurma çok yedim. İki tane dondurma yedim yani. Aha kontrolü bir şey oldu.
Wicked sick!
Tövbe tövbe.
The safe zone is shifting.
Şimdi bana saldıracaksa kötü. Lan.
Enemy hit. Eliminate. Wicked sick!
Temizledik ya. P U B G gibi hissedin abi bu oyun. Çok güzel bir oyun. Ya bak şu.
Taking fire.
Doğru. Kardeş sen hayırdır ya.
Wicked sick!
Ne zaman iyi oldu bizim için. Bak şimdi yapacağım.
The Zone has been redefined.
Canımız hiç yok.
Using a bandage.
Adam da var. Oo, kötü bizim işimiz şu an. Adamlar da var. Aa, alan içiyse tamam. Bak şimdi bir tane temizleyeceğim. Şuradan sıcaktım ben. O da bu oyunun videosunu izliyorum ben hep. Kal bile oynamış. Noç.
The safe zone is shifting.
Noç da noç.
Eliminated.
Ne oldu? Pışık. Çok sinirliyim. Video bir de edit yapmaya çalışacağım. Olursa olur. Olmazsa yok. Yılmaz'a sor. U I A. Çok kolay lan. U I A. U I A. U I A. Yok. Lan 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 lan. Of, bacağım acıyor zaten. O. on beş kill beşte beşmiş. Bu arada öldüğünüz zaman ölüm tekrarını görüyorsunuz adamın nasıl öldüğünü. Hile ise hile diyorsunuz. P U B G. P U B G gibi düşün abi. Relax ol. Ben P U B G'de oynuyorum da. Aha!
The safe zone has been redefined.
Bir şeyler oluyor. Savaş var. Şuna bir kendini temizlesin. Ondan sonra saldırmaya gideceğim ben. İki kişi anca öldüm aga. Bir de güçlüyse sen. Birisi de var.
The safe zone is shifting.
Lan nerede? Bak. Güzel bir yerden çık abi. Bağırmak istemiyorum. Çok mu geçiyor? U I A A U I A.
Taking hits.
Demedim mi size o da pusuyor bu.
Eliminated.
Wicked sick!
Tamam, kazandık. Burada ben video sonlandırıyorum. Videoyu edit yapmaya da çalışacağım. Hadi bay bay. Abone olup ve abone olup <laughs> de artık abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.